Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Sizlerle Roblox oynuyoruz.
Arkadaşlar Yusuf daha demin e, Roblox oynuyorduk birlikte. Yusuf daha demin Squid Game'de ne yaptı bilmiyorum. Tabii ki tabii ki de e, yemekhanede saklandı yandan ben tuvalet kısmında onu ararken.
Ha. Tamam dur. Bindle! Bindle! Bindle!
Mingle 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 Yusuf diyor Yusuf.
Bindle! Bindle! İp atlama.
Oraya kadar gelirse.
İp atlama elli ses. Sikeyim ya. Ya.
X'e bas.
Evet. Rambo'nun porno diye birisi.
üç yüz üç yüz otuz sekiz. üç yüz doksan sekiz olsa keşke ben oynasam.
Can yapıcı kim oldu? Tamam gördüm gördüm. Hayır.
Ay hadi geliyorum.
Fotoğrafım çekildi. Tamam.
Ne? Bebeği yere bıraktı şerefsiz.
Koşu değil. Nereye mi bıraktı? Ha. Hayır.
Hayır.
Evet hayır. Aşk seni görüyorum şu an. Sen sushi diye birisinin şeysindesin. Şu an frontman'ın önünde misin? Evet, frontman senin önünde.
Evet. Ben de seni görüyorum. Arkamdasın.
Evet.
Hatta o beni iten oyuncunun arkasındasın.
Hayır, önündeyim.
Yok, arkasındasın.
Önündeyim şimdi. Yani şimdi arkasındayım. Gittim. O vuruldu adam. Ona yardım edeceğim.
Ben ettim arkadaşlar. Ana hasar aldım.
Be bebeği iteceğim.
Hasar aldım, hasar aldım.
Bebeği ittim. Bebeği itmedim. Diğerini ittim.
Hasar aldım Yusuf, bana yardım et.
Neredesin? Oğlum bebek düştü lan.
Nasıl?
He bildim.
Dayanamadan sana geliyorum. Bak.
Son anda! Son anda zıpladım. Arkadaşlar siz de gördünüz. Arkadaşlar siz de gördünüz, son anda zıpladım.
Tatil mi? <laughs> Yusuf dur şöyle ani video kaydında arkadaşlar o videoyu çıkarak Squid Game'in ilk oyunundayken Yusuf <laughs> Yusuf adam zıpladı. Yusuf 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 böyle bir dönüyor.
Yusuf adamın sırtını çizginin çıktı.
<laughs> Ben oyunu bitirmiştim arkadaşlar bu oyunu. Sonra bir tane adam beni sırtını aldı. Ya diyorum adam ne yapıyor? Ben zaten oyunu değişmişim. Bir baktım adam beni oyunu yere ısırıyor. Hasar aldım oyun yüzünden ama son on saniye düştüm zaten.
Şarj yirmi üç olmuş. Arkadaşlar okul açılması son dokuz gün.
Şarjım on yedi. X.
X, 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 X. Hayır hayır o.
Ben X'e bastım.
Benim çok borcum var.
Benim de borcum var. Ben oraya bastım.
Ben de. Neyse diyorum ya.
Oğlum adam bebeği bırakmış.
Orada Mingle. Aha, Mingle'a kadar sağ kalabilirsek tabii. Yusuf tuvalete. Yusuf bak. Tuvalet.
Tuvalet mi?
Ha tuvalete tuvalete tuvalete. Bak sakın bana saldırma.
Hı hı. Hayır. Panda Mingle değil ki sıradaki oyun.
Bakalım ya ya. Aa, Pentatlon ya da şey.
Pentatlon, pentatlon.
Ben onu basacağım.
Tuvalete doğru taşıyorum. Gidiyorum. Neredesin lan siz? Şurada sen misin?
Ha?
Tamam.
Yusuf. Neden bana vuruyor? Bana neden saldırıyor?
Bu sen misin ki?
Evet. Bak hala bana vuruyor. Öldüm.
<laughs>
Aa bak öldüm. Bak. Hop.
Öldün mü? Aynen, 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 aynen.
Öldüm. Git lan sen. Yok öyle demedim.
Neyse tamam.
Çocuğu demiyorum ama.
Hadi bir vurdum.
Hayır ben senden daha arkadaş olayım.
Olmaz. Sen neye basarsan bas. Benim, benim çok borcum var.
Yine de
Ben yine oraya basacağım. Benim çok borcum var yine. Ben yine oraya bastım.
Gel hadi barışalım. Hadi.
Oğlum bebeğe baştasını vermişler. Bu arada sen şey kırmızı ben mavi olursam seni yine patlatacağım.
Beni.
Şaşıra şaşıra.
Oğlum Mingle Mingle sıradaki oyun var mı ya?
Dağılma.
Dalgona.
Taş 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 taş. Ben üçten seçiyorum.
Geliyorum senin peşinden. Hiç peşinden yere gitmeyeceğim.
Buradayım ben.
Gel Barışak nerede Barış?
Bak da burada ne olursa olsun bak.
Barış.
Ya kare ya yuvarlak ya da üçten geliyor bak. İzle. Ya da yıldız.
Gel şemsiye gerek.
Şemsiye delmez buradan. Sus, çok ağzını açma.
Yıldız gelirse ben şey yapacağım.
Çok ağzını açma.
Ya yıldız gelecek ya.
Kare oh iyi.
Aa ben şey yapacağım. Otomatik açacağım.
Niye? Hayır, onu yaparsa ölürsünüz. Ben tuvalet seçiyorum bu.
Ben de toyucu seçtim.
Aha öldüm. Yusuf aldı.
Vurulmaya hazırlan diyor.
Hani?
Hayır hayır hayır. Aa. Aa.
Tam çizgiden gidiyorsun Yusuf. Yusuf. Zaman daha bir dakika falan var.
Hayır.
Ya Yusuf. Ben de çıkacağım ben. Devam edeceğim mücadeleye. Lan. Lan bana da vurulmaya hazırlan dedi.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Biz ölmek yerine çıkıyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Herkese şey açtı bana abone olun. Onun için Akif oyunda Akif altmış bir. Abone olun.